Kral Şakir, Kış Masalı, Kral Şakir ve arkadaşlarının kış mevsiminde yaşadığı eğlenceli ve macera dolu bir hikayedir. Hikaye, Kral Şakir'in kışın gelmesiyle birlikte kar yağışını heyecanla karşılamasıyla başlar. Arkadaşları Necati, Limon ve Pati ile birlikte kış aktiviteleri yapmayı planlarlar. Kayak, kızak kayma ve kardan adam yapma gibi eğlenceli etkinlikler için hazırlık yaparlar. Ancak, kış masalı sırasında beklenmedik olaylar meydana gelir. Kral Şakir ve arkadaşları, karın altında kaybolan sihirli bir nesneyi bulmak için bir maceraya atılırlar. Bu nesne, kışın güzelliklerini koruyan özel bir nesnedir ve onu bulmak, kışın devam etmesini sağlayacaktır. Yolda, çeşitli zorluklarla karşılaşırlar. Kar fırtınası, kaygan zemin ve komik kazalar, hikayeye eğlence katar. Arkadaşlar, birbirlerine destek olarak bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışırken, dostluklarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlarlar. Sonunda, Kral Şakir ve arkadaşları, sihirli nesneyi bulmayı başarır ve kış masalının tadını çıkarırlar. Kışın keyfini çıkarırken, birlikte çalışmanın ve dostluğun gücünü keşfederler. Kral Şakir, Kış Masalı, izleyicilere kışın neşesini, dostluğun önemini ve birlikte maceralar yaşamanın keyfini anlatan eğlenceli bir hikaye sunar.